Sevgimizi yitirdik mi? Halkımızın sadece yüzde on ikisi genelde insanlara güvenilebileceğini düşünürken yüzde seksen üçlük büyük çoğunluk diğer insanlarla etkileşime geçerken çok dikkatli olmasını söylemekte. Bir başka deyişle Türkiye toplumunun birbirine çok güvendiği söylenemez. Yukarıdaki ifade yaklaşık yüz ülkenin katıldığı ve dünyanın en kapsamlı sosyal araştırma projesi olarak kabul edilen ve iki bin on yedi başında yayımlanan son Dünya Değerler Araştırması Türkiye Verileri Analizine ait. Bahçeşehir Üniversitesi'nden Profesör Yılmaz Esmer'in Türkiye ayağını yönettiği araştırma, bir ülkede yaşayan insanların değer yargıları, inançları ve öteki olarak kabul edilen farklı sosyal gruplara ve kişilere yönelik yaklaşımlarını ölçüyor. Toplumun hoşgörü ve demokrasi düzeyini belirlemeye çalışıyor. Türkiye'yi çok geleneksel ve aşırı muhafazakar bir toplum olarak tanımlayan araştırmanın ortaya koyduğu verilerin bir kısmına bakalım. Aile, Türkiye toplumunda yüzde doksan altı gibi çok yüksek bir oranda önem görmekte. Halkın yüzde doksan yedisi bir dini inanca ya da bir gruba ait. Bu çok yüksek oran, Türkiye'de insanların dindar olduklarını ya da en azından öyle gözükmeye çalıştıklarını göstermekte. Sağlık konusunda kendini çok iyi hissedenlerin oranı yalnızca yüzde on dokuz iken, kendini sağlıksız hissedenlerin oranı ise yüzde kırk sekiz. Kendini tamamen mutlu hissedenlerin oranı sadece yüzde on dört. Toplum boş zaman kavramını halen lüks olarak algılamakta olup bu kavramı önemli bulanların oranı yalnızca yüzde kırk iki. Halkın yüzde doksan altısı bir spor faaliyetine sahip değil. İnanılmaz düşük bir oran. Halkın yüzde doksan yedisi herhangi bir sanat faaliyetlerinde bulunmuyor. Ortalamanın çok altında bir oran. Halkın yüzde doksan sekizi bir sendika üyesi değil. Dolayısıyla Türkiye toplumu örgütsüz bir toplum. Halkın yüzde doksan beşi bir partiye aktif olarak üye değil. Yine örgütsüz bir toplum tezini doğruluyor. Araştırma Türkiye'yi sanat ve spordan uzak yaşayan, hayata bağlılığı iş ve televizyonla sınırlı kalan bir toplum olarak tanımlıyor ve ekliyor. Bu durum adeta bir toplumun verimsizleşmesi için özel olarak tasarlanmış bozuk bir sosyoekonomik düzeni işaret etmektedir. Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre Türkiye'de ortalama on kadından dördü eşinden ya da birlikte yaşadığı erkekten şiddet görmekte. iki bin on altıda üç yüz altmış yedi kadın ve aile bireyi öldürüldü. yüz dokuzu da yaralandı. Düşündürücü olan bu cinayetlerin yüzde seksen beşinin kocalar, eski kocalar ya da sevgililer tarafından işlenmiş olması.
Kadına şiddet yanında çocuk istismarı, tecavüzleri, cinayetleri, ahlaksızın her türlüsü, yolsuzluk, rüşvet bir sistem sorunu olarak karşımızda duruyor. Sosyal yaşamın her alanında, trafikte, alışverişte, kafe, restoranda ve en üzücü olanı eğitim kurumlarında, yurtlarda ve spor sahalarında görülmedik olaylar yaşanıyor. Öfke, kin, nefret duygularının öne çıktığı bu süreçlerde tacizler, tehditler, saldırılar, tecavüzler, yaralanmalar, hatta ölümler sıradanlaşmış durumda. Toplumun temsilcilerinin boy gösterdiği Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki iletişim kalitesinin düşüklüğü, milletvekillerinin küfürleri, kavgaları televizyonlarda yayımlanıyor. Empatik dinleme kalitesinden eser yok. Farklı düşünceye tahammül kalmamış durumda. Her türlü hakaret, taciz, şiddet öğeleri sergileniyor. Son yıllarda görülen bu yoz siyasetin yaşamımızın her alanında rol model olduğunu görüyoruz. Kızmak, bağırmak, kafa tutmak, efelenmek prim yapıyor ve hızla yaygınlaşıyor. Ne yazık ki bu tavırların belli bir toplumsal desteğe sahip olduğunu ve yapana kredi kazandırdığını söylemek yanlış olmaz. Referandum sonrası yoğunlaşan parti içi iktidar mücadelelerinde ise aynı parti içinde aynı ideal uğruna siyaset yapanların ve onların destekçilerinin yaklaşımları, sergiledikleri sevgisizlikleri, örseleyici dilleri ibret verici ve hep birlikte film gibi izliyoruz. Ünlü psikolog Abraham Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi kuramına göre temel ihtiyaçlar olan barınma, beslenme ve üremeden sonra güvenlik ihtiyaçları olan iş, ahlak, aile, mülkiyet gelir. Sevgi, ait olma ihtiyacı ise bir üst kategorik ihtiyaç olarak tanımlanır. İnsan sevgi ihtiyacından önce temel ve güvenlik ihtiyaçlarını karşılamak zorundadır. Bunları yapabilmek satın alma gücü gerektirir. Yoksa ihtiyaçlar karşılanamaz. Günümüzde gençlerin iş bulması, aile kurması, geçimini sağlaması tek kelimeyle mucize. Zaten evlilikler ailelerin desteğiyle kuruluyor. Aileler destek verince de sürece müdahil oluyorlar. Kendi değerlerini, anlam dünyalarını yansıtan talepler sergiliyorlar. Bu durum çiftler üzerinde baskı oluşturuyor. Ailelere bağımlılıkları artıyor. Bu ise özgürlük alanını daraltıyor. Kendi kararlarını alamıyorlar. Kendi tercihleriyle yaşayamıyorlar. Sınırların olmadığı bu ilişki tipi günümüz sosyolojisine de uygun değil.
Tarımdaki nüfusun hızla azalmasına paralel olarak geleneksel aile yapısı parçalandı. Artık üç kuşak aynı çatı altında birlikte yaşamıyor. Kente gelenler kentte yaşıyorlar ancak kentleşemiyorlar. Kentleşme ve kentlileşmek ayrı kavramlar. Kentte çekirdek aile yapısı yaygın. Ancak o da parçalanma sürecinde. Aynı evi paylaşsalar da her bireyin ayrı bir dünyası var. Günümüzün bilgi toplumunda atomize birey diye adlandırılan ve kendi tercihleriyle yaşamak isteyen, dolayısıyla yalnızlaşan insanlar hızla çoğalıyor. Genelde aileler artık birlikte yemek yemiyorlar. Aynı televizyon kanalını izlemiyorlar. Farklı tercihleri var. Bu farklılaşma hem aile içinde hem de toplumda eş zamanlı olarak yaşanıyor. Herkesin kafası karışık. Belirsizlikler, güvensizlikler, yetersizlikler, çaresizlikler, yaşamın hızlı akışı ve yarattığı stres ruh sağlığını bozuyor. Bu arada iletişim araçlarının yönlendirmesiyle tüketim hoyratça körükleniyor. Bu süreç ne yazık ki ancak tükettikçe var olabilen insanı yarattı. Sonuçta ihtiyaçları çeşitlenen ancak satın alma gücü yetersizliğinden bunları karşılayamayan insanların sayısı hızla artıyor. Mutsuzluklar, doyumsuzluklar, geçimsizlikler ve şiddet giderek yaygınlaşıyor. Parçalanmış aileler, yaşadığı halde ortada olmayan babalar, anneliğini yerine getiremeyen mağdur edilmiş kadınlar, sevgisiz büyüyen sorunlu çocuklar. Toplum olarak nerede olduğumuzu sabah akşam televizyon yayınlarında görebiliriz. Kısaca yaşadığımız tam bir yıkım, tam bir savrulmuşluk hali. Birey, varlığının yanında kişiliği olan insan demek. Dolayısıyla insanın kişisel tercihleri var olmak zorunda. Sevmek için insanın önce temel ihtiyaçlarını, sonra güvenlik ihtiyaçlarını karşılaması gerek. Daha sonra insanı insan olarak kabul etmesi, onun farklılığına ve tercihlerine saygı göstermesi gerek. Ünlü düşünür Erich Fromm, sevmeyi tıpkı yaşamak gibi bir sanat olarak tanımlar, sevmek için sevmeyi öğrenmek gerektiğini işaret eder. Sevgi sorumluluktur, sabır ister, saygı ister, bilgi ister. Bunları öğrenmeden, bunları sergilemeden yaşanan duygu yoğunluğunun adı sevgi değilse yitirilen sevgi olabilir mi?